Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser. Arkadaşlar bugün sizlerle gene Minecraft parodileri karakterlerinin gerçek yüzlerini göstereceğim sizlere. Yepyeni karakterlerimiz var. Bakın burada arkamda görmüş olduğunuz gibi Kral Efekan var. Kral olmuş hali var, kaslı maslı. Bunların arkasında da rengarenk bloklar var ve gerçek hayattaki görüntüleri var. Yani gerçek hayatta nasıl olacaklarını göstereceğim size, fotoğraflarını. Ama ondan önce şurada gördüğünüz gibi kanalımıza abone olup videoyu beğenenlerin listesi var. Eğer siz de bu şekilde tabloya çıkmak istiyorsanız siz de kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin, tamam mı? Bunları yapmanız çok önemli. Siz de ünlü olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. O zaman şimdi bakmaya başlayalım. Bu arada yorumlarda en beğendiğiniz karakteri de yazmayı sakın unutmayın. Buradaki karakterlerin hepsi çok güzel. Şimdi öncelikle Kral Efekan'a bakalım. Gördüğünüz gibi kral kıyafeti giymiş, kasları falan görünüyor. İnanılmaz bir adam yani. Hem de mutlu görünüyor. Boyu da benden uzun ha. Nasıl kralsa yani. Şimdi hemen gerçek yüzünü göstermek için buradaki rengarenk blokları kırmaya başlayalım. Evet, şöyle kıralım. Hoppa. Oo arkadaşlar şuna bakar mısınız ya, ne kadar da yakışıklı değil mi? Yani bence bu gayet de benziyor, işte tacı var, ondan sonra kıyafetinin rengi benziyor, mor bakın. Ondan sonra omuzlukları bile var, hem de kasları da var, bakın görünüyor, görüyor musunuz? Yani bence bu fotoğraf 10 üzerinden 10 yani. Kesinlikle ben buna tam puan veriyorum, çok benziyor hem de. Benden bile yakışıklı açıkçası Kral Efekan'ın gerçek hayattaki hali. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de beğendiyseniz yorumlarda 1 yazın, tamam mı? Evet, burada gördüğünüz gibi Cadı Ceren var. Ceren'in kötü hali. Böyle siyah siyah kanatları falan var. Elbisesi siyah ama nedense üzülmüş. Bakın yeşil gözleri çok üzgün görünüyor. Neyse, şimdi neden üzgün olduğunu anlarız. Belki de gerçek hayattaki halini beğenmemiştir. O yüzden üzgündür. Hemen şöyle açalım. Kırıyoruz rengarenk bloklarımızı. Aha, işte bakın görüyor musunuz? Cadı Ceren'in de gerçek hayattaki hali bu şekildeymiş. Simsiyah bir kıyafeti var, kanatları var siyah ve gözünden sanki ağlamış gibi şeyler var, böyle dövmeleri var, görüyor musunuz? Bence bu da çok güzel ama aynısı değil yani. Mesela burada dövmeleri falan yok. O yüzden bunu çok benzetemedim ben. Ama bu da güzel yine de. Gördüğünüz gibi bu da Ceren'in gerçek hayattaki hali. Neyse, sırada neyimiz var? Sırada Arda var arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz Arda'yı? Bu süper kahraman Spider-Man Arda yani, böyle örümcek güçleri falan vardı. Bakalım Örümcek Arda'nın gerçek hayattaki hali nasıl bir şeymiş? Şöyle açıyoruz. Açıyoruz, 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 açıyoruz. Aa bakın, örümcek adamın ta kendisi değil mi ya bu? Kıyafeti de aynı, böyle ağ atması da aynı, süper kahramanlığı da aynı. Ama keşke maskesini çıkartsaydı da öyle görseydik. Çünkü gördüğünüz gibi Arda'nın kafası böyle kahverengi falan, saçları var. Keşke maskesini çıkartsaydı, o zaman daha güzel diyebilirdik yani bence.
Şimdi sırada burada ne var? Çılgın kötü dondurmacı var. Baksanıza maskesi kırılmış, dağılmış, perişan bir adam olmuş. Üstü başı hep kirlenmiş yani, görüyorsunuz ki. Bakalım gerçek hayatta nasıl bir şeye benziyor bu dondurmacı. Hemen şöyle açıyoruz. Hoppa, işte bakın gerçek hayatta böyle bir şeymiş ya. Ama çok benzemiyor mu? Elinde dondurma var ve gülümseyerek dondurma uzatıyor bize. Yani maskesini çıkarmış hali bu şekildeymiş. Böyle bir adam yani. Neyse, sırada Choo Choo Charles var. Bakın o kadar korkunç ki yani bu karakterin suratı. Yani ben bunu rüyamda görsem herhalde altıma işerdim o gece. Ama siz yapmayın, tamam mı? Altınıza falan işeyim demeyin sakın. Çünkü Choo Choo Charles o zaman sizi gelip döver yani. Baksanıza. Şöyle bakayım dişlerine tekrardan. Ulan dişlerini hiç mi fırçalamıyorsun? Pislik herif ya. Nasıl bir trensin sen? İğrenç. Hemen şöyle açalım, gerçek hayattaki halini de görmek istiyorum bu trenin. Açtık. Aha! Bakın Choo Choo Charles, hem de üstüne bir tane adam binmiş, görüyor musunuz? Ben yazıyorum, me yazıyor bakın. Ya ben oraya binmeye korkardım yani açıkçası. Çünkü Choo Choo Charles gerçekten de korkunç bir karakter. Böyle korkunç, korku dolu bir tren yani. Ben buna binemezdim açıkçası. Neyse. Sırada Zeynep var, görüyorsunuz ki. Benim kızım Zeynep arkadaşlar. Kerem komiserin biricik kızı. Mavi gözleri falan var. Açık mavi hem de. Okyanus mavisi. Ha, şöyle açalım bakalım şimdi neye benziyormuş bu kız. Aç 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 aç. İşte bu arkadaşlar, ne kadar güzel bir kız. Küçük tatlı bir kız yani, görüyorsunuz ki. Ben bunu da çok benzettim. Sadece saçlarını farklı bağlamış, böyle yandan iki tane bağlamış. Burada sadece salmış yani. Gözlerinin rengi falan bile aynı yani. Ben beğendim açıkçası. Buna da 5 veriyorum 10 üzerinden. Sırada korkunç kardan adam var. Baksanıza korkunç kardan adamın burnu havuçtan ya. Bakalım burada da burnu havuçtansa tamam diyeceğim. Bu kardan adam benziyor diyeceğim. Ama değilse de Allah kerim. Hemen şöyle açıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş. İşte bakın burada da burnu havuçtan, görüyor musunuz? Hem de şapkası falan da var. Aynı buradaki gibi şapkası var. Ve ayrıca atkısı falan da var. Burada da atkısı var. Daldan elleri var. Vallahi neredeyse aynı. Sadece göğsündeki bu iki tane taş kömürler aynı değil. Sırada Şirek'imiz var. Şirek'imize bir bakalım bu kardan adamdan sonra. Biliyorsunuz ki Şirek çok komik bir karakter. Sürekli böyle kalın sesle konuşuyor, osuruyor falan. Ben buna çok gülüyorum açıkçası. Hemen Şirek'imizin gerçek hayattaki haline bakıyoruz şimdi. Bakalım gerçek hayatta neye benziyormuş. Hemen şöyle açtık açtık açtık. Ya şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar? Tipinde meymenet yok ya. Normal bir adamı yeşile boyayıp kulak eklemişler. Ama kulaklarını da böyle tükürükle yapıştırmışlar yani. Gerçekten gerçekçi olmamış ama bence çok komik yani. Ben bunu rüyamda görsem kesinlikle gülerdim, kahkaha atarak uyanırdım yani uykumdan.
Neyse. Sırada neyimiz var? Burada gerizekalı bir uzaylı var. Baksanıza. Beyni bile yok yani. Beyni böyle azıcık bir şey böyle kafasının kenarında. O beynini kıracağım şimdi bak, böyle kıt diye kıtlatacağım beynini, kırılacak beyni. Neyse. Bakalım bu yeşil uzaylı gerçek hayatta neye benziyormuş. Şöyle açıyoruz. Açıyoruz. Oha, bu ne lan böyle? Oğlum gerçek hayatta korkunçmuş la bu. Baksanıza uzaylı derisi falan var. Garip garip tüyleri var. Ve gözleri falan da çok büyük ha. Ben bunu iyi ki böyle karşılaşmadım bununla var ya. Bunun kafasına böyle bir tane sıkardım böyle. Bir tane sıkardım. Ondan sonra uzaylıymış, dünyaya gelmek ne demekmiş görürdü o da. Sonra hamburger var arkadaşlar sırada. Lan hamburgerin gerçek hayatta neye benzediğini bilmeyen var mı zaten? Böyle açalım. Lan ne alaka? Burada palyaço var. Hamburger palyaço mu? Çok saçma değil mi? Baksanıza tipe. Bak palyaço da salağa benziyor böyle. Gözleri falan pörtlemiş kerizin. Neyse. Bunu da geçtik. Sırada ne var? Oo, karanlık adam var. Karanlık büyücü var. Hem de gözleri falan da şey, ne renk? Böyle beyaz renkte. Hemen bakalım gerçek hayatta buna benziyor mu? Karanlık büyücü. Ya ne alaka ya? Sihirbaz var burada da. Karanlık büyücünün sihirbazla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Aa, belki de sihirlerini bu şekilde yapıyordur yani, büyüyle yapıyordur. Kıyafetlerini falan çıkartınca böyle bir adama benziyor olabilir yani arkadaşlar. Neden olmasın, baksanıza. Eldivenine kadar var yani, belki elleri aslında siyah. Bilemeyiz yani, kıyafetini çıkarması lazım görmemiz için. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün Minecraft parodileri karakterlerini bu şekilde gösterdik. Daha fazla karakter istiyorsanız da yorumlarda hangi karakter istediğinizi yazın. En beğendiğinizde yorumlarda yazmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi de sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere ve de bay bay.